Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Adım soyadımı yazayım, belki ekleyenler olur. <laughs> Reklam yapıyorum. Evet, öncelikle karşınızda kaynak tavsiyesi olarak çıktım. Şimdi kolay orta zor kaynak hocam, bana kolay orta zor kaynak yeni işte var mı, baktığınız, kontrol ettiğiniz bazı kaynaklar var mı diye söylediniz. Ben de hemen karşınıza çıktım. Tabii ki incelediğim kaynaklar var, onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar kaynağın çok önemli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bakın kaynak gerçekten çok önemli. Neden öğretmenim kaynak önemli? Çünkü seni üst seviye taşıyacak olan kaynaktır. Çünkü sen çözdüğün o sorulardan bir şeyler öğreneceksindir. Ya ben öyle kaynaklar görüyorum ki adam öyle saçma soru sormuş ki diyorum ki ulan bu ne anlatıyor? Ulan bu neyin kafasını yaşıyor diyorum. Neden? E çünkü zor olacak diye abartıyor da abartıyor. Kardeşim bu kadar abartmanın bir anlamı yok ki Allah rızası için. Yani tamam, illa senin kaynağını ön plana çıkarmak istiyorsan daha kaliteli, daha düzgün sorular yazabilirsin. Yani zor değil de orta seviye sorular yaz. Adam o kadar saçmalamış, o kadar uzatmış, o kadar gereksiz şeyler yapmış ki öğrenci bunu okuyunca diyor ki öğretmenim burada ne anlatılmak istiyor? Ben bunu hiçbir şeydeki hiçbir şekilde anlayamadım diyor. E ben diyorum ki yani ben de anlamadım açıkçası, yani onu söyleyebilirim. O yüzden kaynak seçerken önemli noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Kaynak gerçekten de çok önemlidir. Bugün biraz onlardan bahsedelim. Orta kaynak, kolay kaynak, zor kaynak hepsine bakmamız gerekiyor, incelememiz gerekiyor. Zaten birçoğunu siz biliyorsunuz ama ben yine de sizlere bu şekilde kendi fikirlerimi sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle çok fazla kaynak var piyasada. bir milyon tane kaynak var. Bunların hangisi iyidir? Hangisi sizin işinize yarar? Çünkü biz iki bin on sekizden beri arkadaşlar bakın iki bin on sekiz L G S'den beri bu işlerle uğraşıyoruz. Sürekli öğrencileri takip ediyoruz. Öğrenciler neler yapıyor? Hangi kaynakları çözüyor? Hangi kaynaklar daha faydalı? Hangi kaynaklar örnek sorulara yakın? Hangi kaynaklara daha sorulara yakın çıkar? Yani L G S'ye yakın çıkar diye bunların hepsinin analizlerini yapıyoruz. O yüzden biz bu şekilde önerilerde bulunuyoruz. Yoksa kafamıza göre ya işte şu X kaynak para veriyor bize işte var tabii ki o öyle kaynaklar, ya öyle kaynaklar demeyeyim de yani sponsor olan kaynaklar var ama kötü değil yani gerçekten iyi olan kaynaklar zaten sponsor oluyor. O yüzden onları da biz sizlere öneriyoruz. Ama şu an gerçekten ama gerçekten hiçbir şekilde sponsorluğa, sponsorlukla ilgisi yok. Kendi, kendi araştırdıkları, kendim bildiklerimi sizlere sunacağım burada. Şimdi öncelikle orta kaynak için şunu söyleyebilirim. Eğer sen sıfırsan, ya hocam ben okulla yeni başladım, biraz daha konu eksiğim var, biraz daha konularla sıkıntım var dersen sana akıllı defter öneririm. Akıllı defter serisi var bak, akıllı defter. Bu akıllı defter nerede var? Mesela genel yapı olarak ben Mozaik'in akıllı defterini beğendim. altı yüz sayfa falan galiba. Mozaik akıllı defter olabilir. Veya ne vardır? Çantanın akıllı defteri vardır. O da çok hoştur. O da işine yarar mı? Gerçekten işine yarar. Bu şekilde eğer şunu söyleyeyim bak, sıfırsan, konuyla ilgili sıkıntın varsa, konuları anlamıyorsan bu akıllı defter senin o konu gider, yani konuyu gidermen açısından çok hoştur. Çok güzel işine yarayacaktır.
Sonra hocam tamam akıl defterler kısmında tamam hallettik. Yani bu akıl defterlerin matematiği var, fiz- şey fizik diyorum ya. Matematiği var, feni var, inkılabı var, bütün derslerden var. Yani o yönde sıkıntı yapmayın. Sadece matematik için anlatmıyoruz, bütün dersler için söylüyoruz. Sonra kolay kaynak kısmında sadece soru için söylerseniz bence hız yayınları, yani biraz daha böyle kolay da demeyelim de kolay ve orta kısmında ama başlangıç için bence hız yayınlarını çözebilirsiniz arkadaşlar. Hız yayınları başlangıç seviyede bence güzeldir. Ama şöyle düşünmeyin. Ya hocam hızda sorular nasıl? E, iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki kardeşim. Bunun cevabı nedir? Böyle değil tabii ki. Yeni nesil olacak ama biraz daha yeni nesile geçiş, biraz daha yeni nesil kısmında sorular olacaktır. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Evet, o kolay kaynak içinde Tonguç'un bazı kaynakları var. yediden sekiz kısmı, kısımları var mesela. Tonguç diyebiliriz. Tonguç'un kolay kaynakları e, o şekilde oradan da başlayabilirsiniz. Ya zaten kolay kaynak içerisinde değil de genel yapı olarak orta ve zor kaynak önerisinde istiyorsunuz. Çünkü e, maşallahınız var. Yani kolay da konularda falan çok sıkıntınız olmuyor. Ya hocam benim konuyla ilgili hiçbir sıkıntım yok ki. Ya benim işte soru çözmemde, yeni nesil soru çözmemde sıkıntı var. O yüzden size arkadaşlar genel yapı olarak kolay, yani orta kaynakta önerilerim sizin için daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi evet, orta kaynağa geldiğimizde orta kaynak kısmında mesela Ankara olabilir, Ankara yayıncılık olabilir, Ankara yayıncılık olabilir. Ek olarak üç D yayıncılık var. üç D yayıncılık. Hatta yeni bir tane kitabını aldım ben. Hatta kanalda çözüyoruz. Gerçekten güzel soruları var. E, bayağı bir de soru var. E, o da işinize yarar mı? Çok soru olması da güzel. Çünkü çok farklı, çok fazla soru tipi görmeniz sizin için güzel olacaktır. Ek olarak buraya mesela çantayı kesinlikle yazmak istiyorum. Çantanın e, o soru bankası vardır. Çantanın soru bankası. Akıl defter değil arkadaşlar. Soru bankası için söylüyorum. Çantanı, çanta yayınları olur. Buraya tabii ki mozaiği de yazıyorum. Mozaik Türkçesi hoş, güzel mesela. E, ek olarak matematik kısmı da çok güzel. Mozaik yayınlarında patlattık buraya. Ek olarak buraya ne yazabiliriz? Ee, Zoom serisi var. Zoom serisi. O da güzel. Zoom serisi. Günay yayınları mıydı? Galiba oydu. Zoom serisi de güzel. Aslında Zoom serisini biraz daha zor kısma yazabiliriz aslında. Zoom yani olabilir. Ee, buraya ne yazıyoruz? Okyanus'u yazalım. Okyanus, Okyanus Master. Biraz yazım kötüdür arkadaşlar. E, buraya ben niye mavi yazıyorum? Evet, hemen şunu sileyim. Kırmızıdan devam edelim. Şimdi biraz yazım e, şeydir, çirkindir. E, o yüzden onun için özür diliyorum. Evet, zor kaynak için şöyle yazabiliriz. Okyanus Master diyelim. Evet, Okyanus Master. Kötü yazdım ama olsun. Sonra nitelik sekizler var. Nitelik süper sekizler var. Onlar da çok güzel. Nitelik süper sekiz diyeyim hatta buraya. Süper sekizler var. Sonra e, karekök var. Karekök de güzel. Karekök.
Karekök Yayınları. Şimdi arkadaşlar zaten birçok yayın var ya. Bunlar genel yapı olarak genel olarak öğrencinin kullandığı ve kaliteli yayınlar diyebiliriz. Sonra ben şunu söylüyorum. Ee, şey vardır. Neydi, bir tane yayın vardı. Ee, genel yapı olarak çıkma kısmında yüksekte. E, neydi neydi bir tane. Ha, Sinan Kuzucu'ydu galiba. Evet, Sinan Kuzucu var. Sinan Kuzucu'yu ben ol-, ben olsam son zamanlara bırakırdım. Yani e, zor kaynak olarak düşünmeyebilirsiniz ama e, orta ve zor, yani L G S yakın olduğu için L G S sorularında biliyorsunuz ki zor yani. O yüzden L G S içerisinde olduğu için, L G S şeyinde olduğu için, seviyesinde olduğu için o yüzden buna da zor diyebiliriz aslında. Şimdi öncelikle sizin de kendi yorumlarınızı bekliyorum aşağı kısma. Yorumlarınızı yazın. Kullandığınız kaynakları çok merak ediyorum. Hangi kaynakları kullanıyorsunuz bir yazın bakalım. Ama dediğim gibi şu Sinan Kuzucu'yu şuraya yazalım. Bu Sinan Kuzucu'yu son olarak çözebilirsiniz. Mesela her şey bitti. İkinci döneme başlayacaksınız. İkinci dönemin biraz daha böyle ileriki kısımlarında çözebilirsiniz. Şu Sinan Kuzucu'yu yazalım. Sinan Kuzucu kısmını yazdık. Bu şekilde e, zaten e, dediğim gibi biraz daha böyle L G S yakın sorular çıkardığı için, hatta bununla ilgili e, şeyler, dedikodular falan döndü. Sorular çalıntı falan filandı diye. Ama onunla ilgili açıklamalarda bulundular. Öyle bir şeyin olmadığını sö-, olmadığı söylendi. Dediğim gibi Sinan Kuzucu'yu da son zamanlara bırakabilirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam ilk olarak akıl defterden başlarım. Akıl defteri bitirdikten sonra orta kaynak olarak ne bileyim burada istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela üç D olabilir, çanta olabilir, mozaik olabilir, Zoom serisi olabilir, Ankara Yayıncılık olabilir, fark etmez. Buraya hız yayınlarını da aslında orta kaynak kısmı olarak yapabilirsiniz orta kaynak kısmında. Hatta hız yayınlarının Türkçe kısmı çok hoş. O Türkçeyi çözebilirsiniz. Zor kaynak olarak Okyanus Master, Nitelik Süper sekiz, Karekök, yani bir birkaç tane daha var tabii ki ama onları ben araştırmadığım için, içeriğine tam olarak bakmadığım için arkadaşlar çok da bir şey söyleyemiyorum. Yani birçoğun içeriğine bakmadığım için aslında var, çok kaynak var ama dediğim gibi her kaynağa da bakmıyoruz biz. Neden her kaynağa bakmıyoruz? Çünkü zaman kaybı yaşamak istemiyoruz. E, bir sürü kaynak var. bir milyon tane kaynak var. E şimdi e, onlara da çok böyle zaman harcamıyoruz maalesef. Dediğim gibi bu şekilde kolay, orta, zor şeklinde benim kendi, bakın kendi fikrimce ve kendi bilgilerimce bu şekilde olsa süper olur. Dediğim gibi akıl defterden başla. Mozaik çanta sıfırsan mesela, sıfır için söylüyorum. Yani kolay kısmınız en başlangıçsa akıl defterden mozaik var çantayı al. Oradan başla. Sonra orta kaynağa gel. Oradan ne bileyim çanta yayınları olabilir, mozaik olabilir. Ankara Yayıncılık üç D, Zoom, buradan herhangi birisi olabilir. Hangisini seçmek istersen olur. Zor kaynağı da tabii ki hemen geçme. Lütfen hemen geçme çünkü yapamadığın sorular olacaktır. E şimdi zor sorular geliyor. Hocam ben zor soruları yapamıyorum. E sen zor soruları yapamazsın tabii ki. Niye? E çünkü hemen direkt zor kaynaktan başlıyorsun. E şimdi zor kaynaktan da başlarsak olmaz değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Bu şekilde yapmak isterseniz olur. Ben şimdilik kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz ki biz sizleri seviyoruz. Gerçekten de e, değer veriyoruz. Bizim için gerçekten çok önemlisiniz. Allah'a emanet. Görüşürüz.